Daha önce çektiğim admin modunu hatırlıyor musun bilmiyorum ama bugün yenisiyle karşındayım. Daha önceki zaten bir hafta önce falandı. İlk başta istersen bunu izle, sonra ona bakarsın, merak etme, ama burada da göstereceklerim var diye zaten böyle söylüyorum. Önce şundan bahsedeyim. Şimdi sen büyük bir sunucu yöneticisi olabilirsin, farklı bir şey yapabilirsin ya da ne bileyim bir oyuncuyu oyununda istememiş olabilirsin. Yani banlamak istersin. Bunun gibi işlevlerde artık yanında olan bu mod sayesinde sadece sen admin olacaksın mesela, sen yöneteceksin sunucuyu. Yani her şey sana bağlı olacak aslında baktığın zaman. Diğerleri buna müdahale edemeyecek ve her şeyi sen yapacaksın. O yüzden belli bir kurala koyulması gereken bir sunucu varsa işine yarayacak bir modlardan sadece ufaktan bir eklenti aslında bakıldığında. Peki nasıl bir eklenti? Buraya bastığımızda modun ilk kuruluşunda zaten bize bir yöneticilik veriyor. Yani modu kuran kişi aslında baktığınızda adminin kendisi zaten olmuş oluyor. Ama biz istersek sonrasında kendimiz de ekleyebiliyoruz. Bunu da göstereceğim. İşte ben şimdi birincisinden başlayayım istersen. Yani oyuncu yasaklama özelliği sayesinde ban atabiliyorsunuz. Buradan bir tane oyuncu seçiyorsunuz. Bak şimdi ben mesela buradan bir tane sebep belirtebiliyorum. Susturulma almış mesela. Burada kendi örnek bir metin yazmış. Ben buraya yazarım ki mesela sen şu sebepten dolayı, Türkçe de yazabilirim, fark etmez. Ban aldın diye belirtebiliyorum. Yani kick aldın diyebiliriz. Yani geçici olarak banladık diyebiliriz. Birini seçmeyeceğim ama sen seçtiğin zaman ne yapacaksın? Buraya bir sebep gireceksin. Türkçe veya İngilizce fark etmez. Sonra sanırım bu silinsin mi silinmesin mi gibi bir özellik. Bunu şu anda çok kurcalamayacağım ama gönder butonuna bastığın zaman zaten bu özellik işe yaramaya başlayacak. Ancak şu anda ben zaten admin olduğum için bunun işe yaramasını bekleyemeyiz. Sonra tekrar giriyorum. Bakın bunun aşağısında ban player, yani tam olarak yasaklamak için bir buton var aslında baktığınızda. Buraya basıyorsunuz, tamam mı? Bir tane oyuncu seçiyorsunuz. Ben başta gösterdiğim kick player'ı hatırlıyorsan orada sadece geçici bir ban süresi veriyorduk. Yani diyorduk ki sen kardeşim bir hata yaptın. Bu hatanı düzelt, tekrardan dünyaya gir. İşte hatasını belirtiyoruz adama. Sonra tekrardan oyuna girip devam edebiliyor. Eğer o hatayı yapmazsa da biz bu ban player özelliğini kullanmak zorunda kalmıyoruz. Ama diyelim ki kullanmak zorunda kaldık. Ne yapacağız? Buraya tıklayacağız. Sonra bir tane oyuncu seçeceğiz. Bakın zaten en üstte bir tane oyuncu seçmemizi istiyor. Buraya ismini giriyorum. Sonrasında yine burada sebep belirtiyorum. Başta gösterdiğim kick player, yani geçici banlama özelliğinde de bunu yapmamı istiyordu benden. Artık bu dünyaya giremeyecek anlamına geliyor. Normal şartlarda biz buraya girdiğimiz oyuncuyu sadece kick deseydik buradaki özellikle adam hatasını anlayıp vermiş olduğumuz sebepten dolayı tekrardan düzeltip gelecekti ama düzeltmezse bunu göstermiştim zaten ban özelliğini. Sonra bir diğer özelliğe geçelim istersen. Burada banlanmış oyuncuları görebilmeniz için bir seçenek var. Bir liste var yani şöyle söyleyeyim, zaten bu oyunda kimse banlanmadığı için dünyada siz burada mesela daha önce banladığınız, yanlışlıkla banladığınız ya da ne bileyim hatasını affettirmiş bir oyuncu varsa geri kaldırabilirsiniz anlamına geliyor tam olarak. Yani oyuncu hatasını anlamazsa oyuncu için her şey bitmiş oluyor ama hatasını anlarsa, sizden özür dilerse falan filan bunu buradan kaldırabiliyorsunuz. Adminleri görme özelliği. Yani şöyle, siz sunucunuza birden fazla admin ekleyebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki mesela sizin de bu özelliğe sahipsiniz. Siz de benim yerime yapmadıklarımı yönetebilirsiniz. İşte ne bileyim bir 50 tane 60 kişi vardır. Fazla da olabilir, onları yönetimini sağlamak için birden fazla admine illaki ihtiyaç olacak. Bununla beraber de mesela bir oyuncu seçeceksiniz güvenebileceğiniz. Daha doğrusu basıp bu seçeneğe sonrasında bir oyuncu seçeceksiniz. Tabii ki ben şu anda kendim varım. Farklı bir oyuncu olsaydı dünyamda bunu seçiyorum. Sonrasında gönder diyorum. Artık gönder butonuna bastım. Bu seçmiş olduğum kişi sayesinde bu kitap özelliği ona da gelecek. Yani benim şu anda burada kullandığım, size gösterdiğim kick player'dır, sonra ban player'dır, sonra ne bileyim banlanmış oyuncuları görme tuşudur. Hepsini kullanmaya başlayacak, öyle söyleyeyim. Bir de burada ekstra bir özellik daha var banlanmanın dışında. Oyunda normal bir şekilde insanları izlemeniz zor olabilir. Hani yürüyerek falan filan zor. O yüzden bunun için bir özellik aslında bakıldığında. Ve kimse sizin admin olarak bir dünyada olduğunuzu düşünmüyor. Yani şöyle söyleyeyim size. Bakın hemen ben burada sohbet kısmına girdiğim zaman zaten oyundan çıktı butonu geldi. Yani bildirimi geldi. Bu sayede oyunda gözükmeyerek birilerini izleyebiliyorum. Aslında baktığınızda Ben yine bir adminim ve dünyamı yönetmeye başlıyorum ama kimse zannetmiyor ki mesela şöyle düşünüyor oyuncu, karşıdaki kişi, hile yapacak kişi. Zaten oyunda admin yok falan filan, ben istediğimi yaparım, TNT falan koyar, bir şey patlatır o sırada. Tabii ki siz bunları görmüş olursunuz. Çünkü bu özellikle beraber Vanish özelliğindeydi ki az önce seçtik sizlerle beraber. Sadece admin izleme özelliğine geçebiliyor ve diğer adminler, eklemiş olduğunuz diğer adminler de bunu kullanabildiği için oyundan çıkmış gibi gösteriyor ikiniz de mesela, öyle söyleyeyim, zaten burada göstermiştim. Rahat rahat takılabileceğini düşünüyor ama aslında baktığınızda öyle değil. Siz buradan izleyeceksiniz, oradan yasaklayacaksınız. Zaten çıkmak için bakın en yukarı bakmamı doğru istiyor. Bu şekilde ne yapıyorum? En yukarı doğru bakıyorum. Buradan çıkmış oluyorum admin olarak ve oyuna girdim mesaj almış oldum. Yani buradan çıkmadığım sürece oyunda yokmuş gibi gözükebilirim. Buna da geçtiğimizde zaten burada son özelliğimiz burada değişiklikleri görme. Yani sürümle ilgili bazı bilgileri veren bir mod menünün içinde kısım var. Yani yapımcı ile ilgili bazı bilgiler olarak söyleyebilirim. Buraya baktığımızda sanırım başka bir şey kalmadı. Hepsini size gösterdim. İşte kick player'ın geçici olarak onu banlamak, bir sebep vermek demek ki kardeşim sen böyle bir hata yapmışsın. Bu ufak bir hata benim gözümde. Bana çok zarar vermedin. Ya da düzeltmeyi düşünmeyip direkt ben oyuna girip tekrardan o hatayı yapar. Belki de daha büyüğünü yapar. O zaman da banlamak zorunda kalırsınız. Banlamak için de burada ne yapıyorduk? Bir tane sebep yazıyorduk buraya. Buradan da oyuncunun ismini yazıyorduk. Sonrasında zaten buradan da yine seçiyoruz aynısını. Banlanan kişi bu sayede artık hiç giremeyecek hale geliyor. Bu sayede sadece ne olacak? İletişime geçer oyun dışında. Çünkü oyuna giremiyor. Dünyaya giremeyecek hale geleceği için farklı bir yerden belki iletişime geçip sizden özür diler. Bu şekilde belki açarsınız. Çünkü banlanan bir oyuncuyu açabilme özelliğiniz vardı. Hemen buraya geliyorsunuz. Zaten banlanan oyuncular listesi var. Buraya bastığınızda burada oyuncu varsa silebiliyorsunuz sonrasında. Tekrardan girmesini affettiyseniz sağlayabilirsiniz bu dünyaya. Aynı şekilde burada admin ekleme özelliğini gösterdim. Yani View admin'e bastığımızda bakın zaten burada şu anda ben admin olarak gözüküyorum. Kendimi de ekstra buradan eklemiştim zaten. İstersem kendimi bu adminlik özelliğinden de silebiliyorum. Bakın hemen burada remove admin dediğim zaman zaten kendim gözüküyorum. Şu anda kendimi seçtim. Bakalım adminlikten kendimi silebilecek miyim kardeşim? Sanırım silemedim. Zaten dünyayı oluşturan benim, tek kişi de benim. O yüzden silebileceğim. Yani admin kendini silmesi aşırı saçma. Tek bir single'da oynayan oyuncu ve modu kuran oyuncu ben olduğum için. Bir admin en az kalması lazım ya oyunda. Çünkü sıfır tane admini silemezsiniz. Yani sıfır tane admin kalamayacağı için mesela bir diğer eklemiş olduğunuz güvendiğiniz oyuncu size ihanet ettiyse ve sizi adminlikten sildiyse bu gösterdiğim listeden artık bir tane admin kalacağı için ikiden ziyade siz çıkmış olacaksınız. Bir admin olduğu sürece zaten mod silmeye izin veriyor. Yani birden aşağısını silemiyorsunuz. O yüzden güvenebileceğiniz bir arkadaş bulun ki o şekilde adminlik ekleyin. Yani şu anlama geliyor. Sonra tabii ki Vanish modu kalmıştı. Bu da izleme modu. Yani hiçbir şekilde dünyadan çıkmış gibi gözüküyorsunuz. Yanınızda bir admin varsa eklemiş olduğunuz, onlar da aynı şekilde bu özelliği seçtiğinde oluyor. Adam diyor ki bak kardeşim dünyadan çıkmış. Zaten burada gösteriyor. Bak dünyadan ayrıldı diye bir yazı çıktı. Burada da şöyle göstereyim. Hemen oyunu durdurduğumda burada gözüktüğüme bakmayın. Normal şartlarda farklı bir dünyada oyuncunun listesinde ben gözükmeyeceğim anlamına geliyor. Çünkü oyun beni direkt çıkarmış gibi gösteriyor zaten burada. Sonrasında en yukarı baktığım zaman bu özelliği devre dışı bırakabiliyorum. Sonrasında bazı oyuncuları tespit ederek onları dünyadan banlayabilirim ya da istersem de geçici bir kick atabilirim. Onlar bana kalmış. Burada da zaten kitabı bulabiliyorsunuz. Yaratıcı envanterde var ama zaten bunu kullanmak için adminlik iznine sahip olmanız gerektiğini hatırlatmama bence gerek yok yani adminlik konusunda. Şimdi şunları da göstereceğim tabii ki boş kalmasın diye bunları madem gösteremediysem hemen gidelim bu dünyayı bir de şey yapmaya çalışalım. Yani bu özelliği farklı bir modu dünyayı kurmaya çalışalım. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu beraber görelim. Kaydet ve çık dedikten sonra hem sana kurulumu göstereceğim hem de modla beraber aslında baktığımızda çalışıyor mu çalışmıyor mu diye anlayacağız. İkisini beraber yapacağız. Ne mod olduğunu unuttum bu arada. Neyse girince öğreniriz abi, sıkıntı yok. Hemen buradan geliyoruz, eklentiyi kurmakla başlıyoruz tabii ki modlu bir dünyada kullanmak istiyorsak. Şunu söyleyeyim, deneme özelliğine yine gerek var mı gerek yok mu tam olarak bilmiyorum. Bunu da deneyeceğiz sonda eğer zaman kalırsa. En aşağı inmeniz gerekiyor ama hatırlatayım yani yeni arayüzde genelde böyle oluyor çünkü. Bakın en aşağıda kendisi gözüküyor pembe bir şekilde, etkinleştir butonuna basıyorsunuz. Birden fazla modu çok çalıştıramayacağını biliyoruz. Eski böyle küçük eklentilerde çalışabileceğini bu eklentinin de söyleyebilirim. Yani çok fazla bir... Sonra geliyorsunuz davranıştan zaten otomatik kendi etkinleşiyor. Bakın sadece buradaki sıra biraz daha böyle düzgün olması gerekiyor. Bu arada belki onlarda sıkıntı çıkabilir ama zaten göreceğiz şimdi dünyaya girip. Adminlik eklentisi deneme özelliği gerektirmese bile single'da sadece modlarla kullanmak isteyen birisi her türlü açmak zorunda kalacak. Şimdi oyna butonuna basıp sadece bekliyoruz. Bu kadar basit. İkisinin de çalışıp çalışmadığına bakacağımız için şu anda bakın hem mezar modu ile beraber kurdum hem de kitapçığım buraya geldi biraz bekledikten sonra. Buraya basıyorum, tekrardan admin olan ben olduğum için yeşil yazıyı zaten gördünüz. Her şeyi yine buradan kullanabiliyorum yanlış anlamadıysam. Sonra buradan çıkalım, istersen şunu deneyelim. Mezar modu için hemen buraya /kill yazacağım ve bekleyeceğim. Bakalım çalışıyor mu çalışmıyor mu beraber görelim. Zaten çalışıyor elimizde çünkü anahtar verildi. Anahtarla beraber ne yapıyorduk? Mezar taşını takip ediyorduk. Sonra içindeki eşyaları kendi anahtarımızla alıyorduk. Bakın hemen yanına gideyim isterseniz onu da göstereyim. Zaten şunu anladık. Admin modu muhtemelen çalışıyor ama buradaki anahtar önemli. Şu anda geldim yanına. Burada saniye de sayıyor. Burada da bir sıkıntı yok. Sonra içindeki eşyalar geri veriyor. Bakın hepsi zaten geldi. Kitap bile geldi yani modda eklenen kitap bile burada ve diğer her şey burada. Yani bir eksiğimiz yok. Elmas bile burada duruyor kardeşim. O yüzden bence bu modu bir de şunu göstereyim. Son bir zaman kalırsa diye bunu da 2 dakikalık kısma sıkıştırayım senin için. Yeni dünya oluşturma yani single'da oynama kısmında nasıl olacağına bakalım. Bunun için ne yapıyoruz? Deneme özelliği açmıyoruz. Kaynak paketinden ve davrandan kurup kurmadığımıza bakıyoruz. Buradan alın diye geliyorum. Yeni arayüzdeyim çünkü en aşağıya doğru iniyorum. Sonrasında bunu bulacağım zaten. Pembe bir şekilde görmüştük. Etkinleştir butonuna bastıktan sonra kendini davrandan etkinleştiriyor. Etkinleştirmezse de kendiniz bakarsınız. Sıkıntı yok. Mesela ben şimdi buraya bakıyorum. Burada etkin kısmında zaten gözüküyor. Başka yapabileceğim bir şey var mı? Yok. Çünkü biz şu anda deneme özelliği gerektirmeden bir test yapmaya çalışıyoruz. O yüzden bunların hiçbirini açmadığımı buradan da göstereyim sana. Hemen burada kitabımız yine verildi. Buraya tıklıyoruz. Sonrasında hemen şurada Vanish özelliğini seçiyorum. Bakın gayet güzel bir şekilde çalıştı. Üste bakınca da en üste doğru bakınca çıktığına göre bence her şey çalışıyor kardeşim. Buraya baktığımızda belki çok ufaktan bazı şeyler çalışmaz. Bunun için de sen ne olur ne olmaz yine deneme özelliğini falan filan açarsın ama şu anda baktığımızda deneme özelliksiz de bir basit modla beraber de sorunsuz çalıştığını şu anlık görebiliyorum. Onu söyleyeyim ama daha ağır modlarda tabii ki sıkıntı çıkacağını söylemek zorundayım sana. Yapacak bir şey yok. Like atıp abone olursan, bildirim açarsan desteğini bu şekilde göstermiş olursun zaten. Ben daha fazla uzatmayacağım. Çünkü artık yapmaya başladığını düşünüyorum bunlar abi. O zaman seni burada diğer modlarda beklediğimi de biliyorsundur diye düşünüyorum. O yüzden bildirimin tümünü aç ki bak bildirim açtığın zaman tümünü kendi açmıyor. Tümünü seçmen lazım. Unutma bunu. Zaten sonrasında kendine abone olmuş olacaksın bunu açtıktan sonra kardeşim. Hadi görüşürüz.